biOda YouTube kanalından herkese selamlar. Cazgır'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. İlk defa bu video ile birlikte tanışacağımız izleyicilerimiz için Cazgır her bölümde farklı bir müzisyen arkadaşımızı ağırladığımız bir video serisi. Bu bölümki kıymetli konuğumuz sevgili Dilara Arslan. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz? Dilara Arslan kimdir?
Ben Dilara Arslan, yirmi bir yaşındayım. Yalova Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Üçüncü sınıfım şu an. Böyle.
Müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
Müzikle yolum onuncu sınıfta annem beni gitar kursuna göndermişti. Yani pek alakam yoktu. Sadece evde çocukluğumdan kalma bir gitar vardı. Sonra annem de beni böyle kurslara falan çok gönderirdi. Hani kültürleneyim, bilgileneyim, bir hobi edineyim vesaire. Gitar kursuna gönderdi. Sonra ben orada yani yeteneğim olduğunu öğrendim biraz. Hocam vardı bir tane. O da çok desteklerdi, öğretmeye çalışırdı. Onunla beraber iki sene boyunca gitar kursuna gittim. Sonra kendim çalıp söylerken sesimi de geliştirdiğimi fark ettim. Bir gün böyle gitar hocamıza hep, hep, hepimiz böyle şarkı söyleyerek, gitar çalarak video atacaktık. Ben de o gün ilk kez orada böyle şarkı söyleyip çalıp atmıştım. O da çok beğendiğini, sesimin güzel olduğunu vesaire söyleyince ben de birazcık böyle özgüven sahibi oldum diyebilirim. Çevremden de çok duymaya başladım. İşte gittiğim yerlerde, dershanede, okulda vesaire çalıp söylemeye başladım. Bir anda öyle gelişti yani her şey. Ben de çok anlamadım açıkçası. Senin gökyüzünde benim yerim yoktu. Kuru dallarında kanatlarım kırılıp koptu. Senin toprağında benim evim yoktu. Kader aynı sondu, yazdığı son hikaye buydu. Yanlış yerde
Müzikte şu an neler yapıyorsunuz ve gelecek planlarınız neler?
Yani şu an yaptığım, mesela YouTube'a yeni başladım zaten. Aynı zamanda Instagram'a da videolar atmaya çalışıyorum çalıp söyleyerek. YouTube'a başlayalı yaklaşık bir ay falan oldu. Ve şu an güzel gidiyor. Hala hevesim kırılmadı. Çok güzel, hevesli bir şekilde devam ediyorum. Çevremden de çok destek alıyorum. Ailemden de çok destek alıyorum bu konuda. Şu an hali hazırda da okulda da bir grubum var. Şu an dağıldı mı haberim yok ama vardı en son. Birlikte sahneye çıktığımız da oldu birkaç defa. O şekilde yine olursa bu sene içinde de okul başladığında vesaire yine çıkmak isterim. Yine projelerimiz olacaktır muhtemelen. O şekilde.
Hazırladığınız içeriklerin üretim sürecinden bahseder misiniz? İzlediğimiz bu videolar nasıl ortaya çıkıyor?
Zaten dediğim gibi çok uzun süredir, yani yaklaşık beş senedir falan gitar çalıyorum ve çalmadığım şarkı kalmamıştır herhalde. Yani böyle pop anlamında, şarkı anlamında. O yüzden çok fazla var. Hani arkadaşlarımın yanında da böyle favori şarkılarım vesaire oluyordu zaten. Böyle söylediğimde, çaldığımda çok beğendikleri. Onlarla başlamayı seçtim. Daha sonrasında da böyle bir anda aklıma gelip aa ben bunu çalayım deyip gitarın başına oturup yani kamerayı karşıma alıp çalmaya başlıyorum zaten. Öyle çok düşündüğüm şarkılar olmuyor. Aa ne çalsam acaba falan değil. Bir anda aklıma geliyor bir şarkı. Çalmaya başlıyorum. Birkaç kere çekiyorum video. Bazen hiç olmuyor. Gerçekten çıldıracak dereceye geliyorum. Bazen tek seferde oluyor. Yani o çok alakasız oluyor. Bir şekilde video ortaya çıkıyor. Beğenirsem, böyle tereddütte kalırsam birine sorma gereksinimi duyuyorum. Ama genelde sormuyorum. Beğenirsem direkt atıyorum. Yani zaten profesyonel değilim. Bir eğitim almadım ses konusunda. Profesyonel de değilim. O yüzden atıyorum yani rastgele. Sadece kulağıma güzel gelmesi yeterli oluyor benim için. Çok böyle düzenlemeyle de uğraşmıyorum. Sadece başında videoyu başlattığım kısmı ve videoyu kapattığım kısmı kesmek zorunda kalıyorum. Öyle kapak fotoğrafıyla falan da uğraşmıyorum. O şekilde atıyorum. Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen de gül eğlen, öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta, anlık bir buluşma. La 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 ben de böyleyim. La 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 hep de böyle.
Müzik yaşamınız boyunca başınızdan geçen bir anıyı bizimle paylaşabilir misiniz?
Okuduğum şehirde arkadaşımla beraber çalıp söylemeye çalışmıştık sokakta. Sonra polisler gelmişti, bizi göndermişlerdi. <laughs> Böyle bir anı. Ama güzeldi, zevkliydi. Çalıp söylemiştik. İnsanlar videoya çekmişti, beğenmişlerdi zaten. Bir süre sonra işte orada çalmak yasakmış. Bizim haberimiz yoktu. Öyle.
Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz?
Yani aslında motive etmiyorum. Ben üzgün olduğumda, böyle bir şey kırıldığında vesaire. Aksine gitar çalmaya daha çok meyilli oluyorum. Ya böyle aa çalamıyorum, of çok kötü falan olmuyor hiçbir zaman. Çalamıyorsam da çalamıyorum yani. Bu kadar kasacak bir durumum yok. Yani sanatçı değilim çünkü. Rahat bırakıyorum biraz daha. Bazen oluyor her gün çalıyorum haftada, her gün, her saat gitar elimde oluyor. Bazen oluyor bir ay boyunca, iki ay boyunca hiç çalmıyorum. Özellikle okul döneminde zaten bu çok fazla oluyor. Bazen unutuyorum gitarımın olduğunu bile. Bazen böyle çok üzgün hissediyorum. Ona hani onunla vakit geçirmek daha cazip geliyor. Öyle böyle bir şarkıyı çalamadığımda falan oturup böyle şey yapmıyorum kendime. Ne diyeyim? Kötü hissetmiyorum. Olabilir, çalamayabilirim. Benim tonumda olmayabilir. Benim bilmediğim akorlara sahip olabilir. Öyle moral bozmaya gerek yok. Hobi sonuçta. Benim mesleğim bu değil. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içinde kan revan birisi var. Kendime yalan söyledim.
Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içinde kan reva.
Müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz neler?
Yapamıyorum deyip bırakmasınlar. Ben öyle çok fazla kişi gördüm. Gittiğim kursta da çok fazla vardı. Gerçekten uğraşan, çabalayan, yeteneği olmasına gerek yok. Çok çabalayan bir süre sonra gerçekten bunu başarıyor. Ses konusunda bir şey diyemeyeceğim. Sesin bence ciddi bir eğitim alınması gerekiyor ama enstrüman çalma konusunda olsun. Kendinizi geliştirmek için çok çabalamanız gerekiyor. Ya bu sadece yetenekli olacak bir şey değil ya da çok zeki bir insan hemen çalabilir diye bir şey de yok. Çok fazla kursta vardı çevremde. İşte ben yapamıyorum ya, benim yeteneğim yok deyip bırakan. Ama çok fazla çabalayanlar da örnek <laughs> benim gibi gayet güzel çalabiliyordu.
Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musunuz?
Yani bu müzik kariyerim diyeyim. Müzik kariyerimde katıldığım ilk program. Güzel bana böyle sorular sorulması ve izleyenlere böyle tavsiyeler vermemiz. Çünkü herkesin başından geçen şeyler çok farklı olur. Herkes farklı bir şekilde bu müzikle uğraşmaya başlamıştır vesaire. İnsanlara böyle anlattırılması bence çok güzel. İzleyenler için umarım faydalı da olur. Bence olacaktır zaten. Böyle güzel bir his. Kendimi değerli hissettim. <laughs> Teşekkür ederim çağırdığınız için de.
Sizden bir canlı performans alabilir miyiz?
Tabii olur. Ben bir ayyaşım, sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu bu semtin sokakların. Gecenin biri, aptalın biri, kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben, müzik kutundayım. Arayıp bulamadığın o şarkıyım. Yani bence öyle olmalıyım. Bu gece yağmurda, camında bir damlayım, toprak kokusundayım. Islanmış serenatım bu gece yağmurda, camında bir damlayım, toprak kokusundayım. Islanmış serenatım.
Canlı performansınız için çok teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Değerli izleyicilerimiz, Cazgır'ın bu bölümünü sizlerle birlikte burada noktalıyoruz. Bu bölümki konuğumuz sevgili, kıymetli Dilara Arslan'dı. Geldiğiniz için tekrardan çok teşekkürler.
Rica ederim. Ben çağırdığınız için teşekkür ederim.
Eğer izlediğiniz bu içeriği beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, formatla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizlere iletmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle.